<clears throat> Aa, merhabalar efendim. Ee, ben geldim. Bugün yakın gözlüklerimle beraber, kesinlikle bunlar bana ait olmayan gözlükler. Ee, bunları e, bit pazarından aldım ve maalesef dereceliler. Sanıyorum ki birinin babaannesinin <laughs> yakın gözlükleriydi. Ee, ama artık bana ait. Ee, sanırım gözlüksüz devam etmem daha mı iyi olacak? Evet. Çünkü gözlük yansıyor ve zaten gözlük çok bir şey görmeme de yardımcı olmuyor. O yüzden evet, gözlükleri çıkarayım. Ee, bugün Grammy'leri yorumlayacağım yatağımda, pijamalarımla beraber. Bunu bir Taylor Swift fanı olarak yapacağım kesinlikle. O yüzden benden lütfen hiçbir şekilde e, objektif <laughs> olmamı beklemeyin. Bazı kategorilerle ilgili objektif davranabilirim. E, ama kesinlikle e, Beyoncé'la ilgili <laughs> Beyoncé ile ilgili objektif davranamayacağım. Bugün bu şekilde pijamalarımda otururken e, Grammy'leri yorumlamaya karar verdim. Yanımda evcil maymunum var. Önemli kategorileri yorumlayacağım. En azından benim için önemli <laughs> kategorileri yorumlayacağım. E, Grammy'nin sayfasından e, Official twenty twenty-five Grammy Nominations Full List'i açtım. Burada kazananlar da yazıyor. Bir outfit falan yorumlamayacağım. <laughs> Ben sadece kategorileri yorumlamak istiyorum bugün. Öncelikle e, Record of the Year kategorisiyle başlamak istiyorum. Yılın kaydı olarak çevirebilirim bunu. Adaylarımız Beatles, Beatles. <laughs> Bu şarkıyı hiçbirimiz dinlemedik. Geçiyorum. Beyoncé, Texas Hold'em, Sabrina Carpenter, Espresso, Charli X C X, three six nine, e, Billie Eilish, Birds of a Feather, Kendrick Lamar, Not Like Us, Chappell Roan, Good Luck Babe e, ve Taylor Swift'le Post Malone'dan Fortnight. Kazanan Not Like Us oldu. Yılın en iyi şarkı, yani yılın kaydı Not Like Us mıydı? Benim çok iyi bir kayıttı. E, Meet the Grahams bence çok daha iyi bir dissti. Ama ya onu say onu saymıyoruz diye düşünüyorum. Aday olarak Not Like ya şimdi Not Like Us şarkısını hepimiz dinledik. Ee, buna TikTok'lar çektik. Ödülleri neye göre <laughs> veriyorlar bilmiyorum. Yani e, dinlenmeye göre mi, satışa göre mi, yoksa yarattığı impact'e göre mi bilmiyorum. Ama bence bu yılın kaydı kesinlikle Espresso'ydu. Bu yıl hepimiz Espresso dinledik. Ya da Good Luck Babe de olabilirdi Chappell Roan'da. Ama e, ben kes- bir Taylor Swift fanı olarak çok açık konuşmak istiyorum. Bence Fortnight yılın kaydı değil. Fortnight benim için yılın kaydıydı. T T P'de benim için Album of the Year değil yani. Album of my life. Hayatımın albümü. Ya, ya hayatlar değiştirdi. T T P'de yayınlandı, yayınlandıktan sonra bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Benim için ve eminim, eminim ki çoğu kişi için. Ama çıkış şarkısı Fortnight değil de başka bir şarkı olsaydı buna da belki I Can Do It With a Broken Heart, belki ee, bilmiyorum, How Did It End ya da bilmiyorum, çok daha başka bir şarkı olsaydı bence Taylor Swift alabilirdi ama Kendrick Lamar, Lamar mı? Kendrick Lamar da olabilir ya.
Telaffuza takılmazsanız çok sevinirim. Telaffuza takılma, telaffuza takılan biriyseniz, telaffuzlardan, yanlış telaffuzlardan rahatsız olan biriyseniz gidin yabancı YouTuber'ları izleyin. Ben maalesef böyle konuşuyorum. Kendrick Lamar hak etti mi? Hak etti ya. O hak etti. Ee, yani ben Drake olsam bir daha asla sokağa çıkamazdım. Bir daha ya o böyle yok olmak isterdim. Vanish böyle. Yani ortadan puf yok olmak isterdim. Bir daha sokağa çıkamazdım Drake'in yerinde olsaydım. Ee, çok ağır. Çok çok ağır. İlk ne olmuştum ki ben aralarındaki beef'i bile bilmiyorum yani. Sadece bu şarkının Drake olduğunu biliyordum ve şok ediciydi bence. Yılın albümü. Ya <laughs> yılın albümünü Cowboy Carter kazandı. Çok saçma. Yani çok saçma. Biri altına şey, TikTok'ta birkaç kişiyle kavga ettim bunun için. Biri şey, e, Billie ve Taylor'ın roblandığını bu Grammy'lerde söylemişti. Yani e, ödül hak ettiklerini ama hiç ödül alamadan ayrıldıkları için e, kesinlikle bir haksızlık olduğunu söylemişti. Altına da Beyoncé'un Beyoncé'nin fanlarına ne deniyor yani onun fandomunun adını da bilmiyorum ama Beyoncé'nin dinleyicileri. E, bazen Beyoncé diyorum, bazen Beyoncé diyorum. E, biraz kafam karışık bu konuda. Yani Beyoncé ama ben Beyoncé demeye çok alışığız yani öyle öğrendik ama sonra yanlışmış falan olduk ya bir gün uyandığımızda. O yüzden <laughs> bazen orada karışıklıklarım oluyor. Şöyle düşünüyorum. Ya kim dinledi Cowboy Carter? Lütfen kendisi, sapık kocası ve dansçı kızı dışında bu albümü kim açıp dinledi? Öncelikle bu zaten bir country albümüydü ve okey, yılın country albümü ödülünü kazandı zaten. Buna hiçbir itirazım yok zaten. Yılın country albümünü kazanabilir. Çünkü bir country albümüydü. Ama gerçekten yılın albümü Cowboy Carter mıydı? Lütfen dürüst bir şekilde e, söyleyin. Diğer adayları söylüyorum hemen. Short and Sweet, Sabrina Carpenter, Brat, Charli X C X, e, Hit Me Hard and Soft, Billie Eilish, e, Chappell Roan'un The Rise and a Fall of the Midwest Princess. Bu albümün adını ilk kez duydum ama Chappell Roan'un şarkılarını biliyordum. Sadece ismini, albümün ismini bilmiyordum. Ve Taylor Swift'ten Tortured Poets Department. Şöyle düşünüyorum. Ya bazı Swift'ler gördüm. Ya evet, Taylor Swift, Tortured Poets çok iyi bir albümdü. T T P'de çok iyi bir albümdü ama kesinlikle Album of the Year değil. Kazanmaması gerekiyor zaten falan diyenler vardı. Büyük bir şok. Yani büyük bir şok. Kendinizden utanmalısınız. Yani kesinlikle Taylor Swift'in en iyi albümlerinden bir tanesi. Bu albüm çıktığından beri benim bütün fikirlerim değişti. Yani bütün o albüm sıralamalarımın hepsi değişti bir anda. Çünkü çok iyi bir albümdü ya. Belki T T P'de tek başına değil ama The Anthology müthiş bir albümdü ve e, yani çok üzgünüm. Brat kazanmadığı için öncelikle mutluyum. Brat'ın bu kadar abartılması canımı o kadar sıktı ki. Yani Brat bu kadar bir cultural impact yaratmadı. Brat'i sadece e, biz ya Amerikalılar dinledi. Ya Brat, ya Brat sadece yazı tipi ünlü oldu. Brat'in yazı formatı, albüm kapağının formatı ünlü oldu. Brat o ya burada Brat varsa kesinlikle Gracie Abrams da olmalıydı. Anlıyor musunuz beni? <laughs> Yani Brat hiç ya ne etki yarattı Brat? Yani e, uyuşturucu <laughs> bağımlılığını, e, hard drugs'ları e, ne etki yarattı? O belki biraz e, Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya bu albümden hoş, bu albümden hoşlanmadım. Dinlemedim. Popüler oldu mu? Evet oldu. Ama Short and Sweet'in bence yanından bile geçemez. Hit Me Hard and Soft'un yanından bile geçemez. Bakın, bir Swift olarak söylüyorum. T T P'de bence direkt antoloji olarak çıksaydı, hani ayrı albümler olarak çıkmasalardı ve e, antolojiyle aday olsaydı Taylor Swift kesinlikle alabileceğini ve alması gerektiğini düşünürdüm. Ama bence yani bu albümün kazananı, ya bu adayın, yani al-, yılın albümü kategorisinin kazananı ya Billie Eilish benim için mesela. Bilmiyorum. Bence Billie Eilish biraz roblandı yani bu Grammy'lerde. Billie Eilish ya da belki Sabrina'ydı ama kesinlikle ya hep ya şunda hemfikirim herkesle. Beyoncé değildi. Beyoncé değildi. Geri kalan adaylardan herhangi biri <laughs> olabilirdi. Ama Beyoncé kesinlikle. Bir de rollenmez mi abla? Bir de <gasps> böyle rollenmedi mi? Beni, beni çıldırttı. Yani neyse, Grammy'lerde uyudum bu arada. Biraz bekledim hani. E, ilk önce e, seremonide duyurulmayan albümlerin ödülleri veriliyor ya direkt. Hiç uğraşmıyorlar onunla. Onlara biraz bekledim. Ondan sonra seremonileri kalmadım. Uyudum. İyi ki uyumuşum. Uyumak istemiyordum. Belki Reputation Taylor's Version yayınlanır diye. Ama ya iyi ki uyumuşum. Yılın şarkısı. A Bar Song. Önce adayları söyleyeyim. A Bar Song, Birds of a Feather, Die With a Smile, Fortnight, Good Luck Babe, Not Like Us, Please Please Please, Texas Hold'em. Öncelikle Beyoncé <laughs> olmadığı için çok mutluyum. Ya Beyoncé ile ilgili şöyle düşünüyorum. Ee, kimse bana kızmasın. Çok da kızarsanız da çok umurumda olmaz ama Beyoncé ile ilgili şöyle düşünüyorum. Yetmedi mi? Yani yetmedi mi abla? Beyoncé artık bu jenerasyona hitap ediyor mu bilmiyorum. Bizim artık pop girl'lerimiz var. Anlıyor musunuz? Yani um, Chappell Roan'ımız var. Um, Sabrina Carpenter, Olivia. Bir sürü isim var ve bir görüşürüz ya. Dinlemedik. Senin o saçma country albümünü dinlemedik. Miley Cyrus'la düeti varmış. Haberim bile yok ki ben büyük bir e, Hannah Montana çocukluğum Hannah Montana ve Miley Cyrus'la geçmiş biri olarak. Eski bir Smiler olarak. Ya duymadım bile. E, yılın şarkısını Not Like Us kazandı. Kazanmalı mıydı bilmiyorum. <laughs> Emin değilim. Yılın şarkısı bence Die With A Smile'dı. Bence bu yılın en çok konuşulan şarkı, en iyi şarkılarından da biriydi. En çok konuşulan şarkılarından da biriydi. Fortnight, ya keşke başka bir şarkıya çıkış yapsaydın abla ya. Ya Taylor Swift'e sesleniyorum buradan. Ya keşke daha farklı bir şarkıyla çıkış yapsaydın. Bilmiyorum, düşünüyorum mesela I Can't Do It With a Broken Heart'la çıkış yapabilirdi. Şimdi hemen Spotify'ıma giriyorum. Ee, Taylor Swift'i bakıyoruz şimdi hemen. Ee, antolojiye bakıyorum hangi şarkıyla çıkış yapabilirdi diye. Şimdi e, benim aslında Peter'la çok iyi bir çıkış yapabilirdi ama bu herkese hitap edecek e, bir şarkı olmazdı. O yüzden daha böyle mainstream bir şarkı düşünüyorum çıkış yapabilmek için. Bakın antolojiyi açıyorum. Görebilirsiniz, antolojiyi açtım. En sonunda <laughs> yine Taylor Swift dinlemişim. Antolojiyi açtım. Who's Afraid of Little Old Me? Çok iyi bir çıkış şarkısı olurdu. Hmm, düşünüyorum. Down Bad. Down Bad de iyi bir çıkış şarkısı olabilirdi. My Boy Only Breaks His Favorite Song, Favorite Toys.
Çok iyi bir çıkış şarkısı olabilirdi. Çok iyi bir çıkış şarkısı olabilirdi. Once I fix me, he's gonna miss me. Çok iyi bir şarkı olabilirdi. Ama şu, ya düşünüyorum şu an herhalde en iyi çıkış şarkısı I Can Do It With A Broken Heart olabilirdi. I'm so depressed, I act like it's my birthday. Ya bu gerçekten çok ağza da dolanan bir şarkı. Ama Fortnight değil bence. Mesela ben Fortnight benim T T P'de de sevdiğim bir şarkılardan bir tanesi. Ama en iyisi mi? En iyisi değil. Ya müzik videosu çok iyiydi bu arada. Müzik videosu kategorisine geldiğimde de bunu tartışacağım. Ama yılın şarkısı bence kesinlikle Bruno Mars ve Lady Gaga'ydı yani. Um, Die With A Smile'dı. Not Like Us değildi. Yılın kaydı olabilir ama bence yılın şarkısı değildi. Um, ha yukarıda kriterleri yazıyormuş bu arada. Ee, yani ödül verme kriterleri ama umurumda değil. Ben kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Best New Artist Chappell Roan kazandı. Okeydir benim için. Sabrina hala New Art, Best New Artist mi bilmiyorum. Sabrina hala Best New Artist mi? Sabrina Carpenter hala yeni bir şarkıcı olarak mı sayılıyor? Ama Sabrina Carpenter bayağı çok uzun bir zamandır sektörde değil mi? Yeni bir şarkıcı değil bence. Bilmiyorum. Ee, yılın prodüsörü ilgilenmediğim bir kategori kesinlikle. <laughs> Yılın prodüsörüyle ilgilenmiyorum. Ama Olivia'nın ve Chappell Roan'ın prodüsörü kazanmış. Tebrik ederim onu. Yılın şa- şarkı yazarı. Bununla da ilgilenmiyorum. Bu da ilgilendiğim bir kategori değil kesinlikle. Best Pop Solo performansı ee, Espresso kazanmış. Hak edilmiş bir ödül mü? Diğer adayları söylüyorum. Bodyguard, Beyoncé, Git Abla. Beyoncé'den hiç hoşlanmıyorum farkındaysanız. Beyoncé'yi sevmiyorum. Beyoncé, Beyoncé. Bakın ben iki bin iki doğumluyum ve Beyoncé'nin benim hayatıma hiçbir etkisi olmadı. Beyoncé benim hayatıma dokunmadı. Beyoncé benim hayatımı değiştirmedi. Beyoncé bu jenerasyona dokunmadığını hissediyorum. Yani biz e, Disney kızlarıyla ve pop girl'lerle büyüdük biraz. O yüzden Beyoncé benim için bir tık yaşlı kalıyor. Bu arada kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Ama Beyoncé benim için bir tık yaşlı kalıyor. Ee, Beyoncé benden bir önceki yani doksan sekiz doksan yedi doğumluların hayatına dokunmuş gibi hissettiğim bir insan. Ee, Espresso, Apple, Birds of a Feather, Good Luck Babe. Bunlar adaylar. Ee, Espresso kazandı. Bence de Espresso. <laughs> Bu yılın en iyi şarkısıydı. En iyi pop şarkısı kesinlikle Espresso'ydu. Ee, Best Pop Duo Group performansı da Us, Gracie Abrams, Taylor Swift. Ee, Beyoncé'nin Levi's Jean'i kesinlikle umurumda değil. Ee, Charli ve Billie'den Guess. The Boy Is Mine, Ariana Grande. Ariana Grande bu sene bir şarkı yapmış. Lady Gaga ve Bruno Mars, Die With A Smile. Benim kalbimin, yani benim gönlümün kazananı tabii ki Us. Müthiş bir şarkı, çok iyi bir şarkı. Gracie çok iyi bir albüm. Çok çok iyi bir albüm. Ee, hepimiz de, hepimiz bu, bu sene Gracie dinledik. Bu arada Gracie bu sene Charli'den çok daha fazla büyük bir etki yarattı.
Öyle düşünüyorum. Bence çok büyük bir etkisi vardı Gracie'nin. Bence Charli'den çok daha etki, büyük bir etki yarattı. Ee, ama kazanan Die With A Smile. Ee, itiraz edemeyeceğim. Yani itiraz edemeyeceğim bir kazanan. Hani okey. Okey. İtiraz edemem. <clears throat> En iyi pop vokal albümü. Ee, Short and Sweet, Hit Me Hard and Soft, Eternal Sunshine. Eternal Sunshine bu sene mi çıktı? Eternal Sunshine sanki çok uzun bir süredir hayatımızda gibi. Bu sene, ya geçtiğimiz sene çıkmış. Ama çok fazla adaylığını göremedim. Ariana Grande de yenmiş biraz bu e, sene. Chappell Roan'un bir albümü. Çok uzun bir albüm ismi. Ve T T P'de. Ee, kazanan Short and Sweet. Sabrina'yı tebrik ediyorum. Bu sene kesinlikle Sabrina, Sabrina'nın senesiydi. Bunu hiç kimse... Ya Charlie... E, e, tamam. E, tamam Brat Summer çocuklar ama Sabrina Year'dı kesinlikle. Bu sene onun senesiydi. Özellikle Grammy'de yaptığı şov. Ben hayatımda bu kadın kadar iyi bir entertainer görmedim. Bu kadın çok iyi. Yani Taylor Swift'i çok seviyorum zaten. Ama bu kadının sahnesi, şovları o kadar iyi ki. Yani gerçekten şov, dur, çıkıp şarkı söylemiyor. Kadın bir şov yapıyor. İnsanları eğlendiriyor ve bence çok iyiydi. Grammy'lerdeki şovu da çok iyiydi bu arada. Çok eğlenceliydi. Çok havalı bir insan. Çok tatlı bir kadın. Ee, önümüzdeki yıllarda çok sık adını duyacağımız ve e, yeni pop girl'ümüz kesinlikle o. Harika biri olduğunu düşünüyorum. Farklı müzik tarzları denese çok acayip olacağını hissediyorum. Ee, peki Sabrina mı Olivia mı derseniz benim kalbim tabii ki Olivia. Yani e, bilmiyorum. Ben Olivia'yı çok seviyorum. Özellikle pandemiyi kurtardı diyebilirim. Olivia Rodrigo, Ro- Olivia Rodrigo kesinlikle pandemiyi kurtardı. Pandemide o Driver's License olmasaydı pandemiyi atlatabilir miydim bilmiyorum. Ama Short and Sweet hak edilmiş bir e, kazanan olduğunu düşünüyorum. Um, yine ben mesela o kadar büyük bir Billie Eilish fanı değilim. Hatta Hit Me Hard and Soft'u neredeyse çok az dinledim. Önceki albümlerini daha çok dinliyorum. Ee, daha çok seviyorum. Hit Me Hard and Soft'u o kadar çok dinlemedim. Çünkü T T P'de otuz bir şarkıyla çıktı. Ve ben hala T T P'deki bazı şarkıları dinleyemedim. Ya biraz sindire sindire dinlemeyi seviyorum şarkıları ve ya otuz bir şarkının otuz birini de aynı anda dinleyemedim. Ve e, <laughs> o yüzden diğer albümlere sıra kalmadı dinleyebilmem için. Ama e, kesinlikle e, itiraz edemeyeceğim bir ödül. İtiraz edemeyeceğim bir ödül kesinlikle. Best Dance Electronic albümü de Brat kazanmış. Hmm, adayların hiçbirini tanımıyorum. Diğer adayların Three, Hyperdrama, Timeless ve Telos diye farklı albümler var. Hiçbirini tanımıyorum. Kesinlikle benim cahilliğim. Sadece aralarından Brat'i tanıyorum. Bu yüzden e, inkar edemeyeceğim. Yani inkar edemeyeceğim bir e, ödül gitmiş ona.
Best Country Duo ve grup performansını e, Beyoncé ile Te- e, Taylor Swift mi? Beyoncé ve Miley Cyrus kazanmış. Burada Beyoncé'den hoşlanmıyorum ama Taylor Swift... Ay, <laughs> benim her cümleyi peki Taylor Swift'e bağlayış. E, Miley Cyrus için bir çift lafım var. Bu kadının, bu kadının Change Lives, hepimizin, bütün genç kızların ve gaylerin hayatını değiştirdi bu kadın. Miley Cyrus en iyi pop girl'dür benim için. Miley Cyrus, ya ergenliğimi Miley Cyrus'a borçluyum. Anne beni yetiştirdi. Ya beni Miley Cyrus büyüttü. Ve e, hayatının ilk Grammy'sini geçen sene en iyi şarkısı olmayan e, şey Flower'la kazanmış olması. Bu gerçek miydi? Şok oldum. Ben e, geçen sene e, Grammy'de Flower'ı söylerken "I just won my first Grammy" dedi ve şok oldum. Bu senin ilk Grammy'in mi abla oldum? Anne, bu senin ilk Grammy'in mi? Bu kadın hayatının ilk Grammy'sini geçen sene mi kazandı? Nasıl yani? Wrecking Ball ya Bangers'dan hiçbir Grammy almadı mı? Ben bilmiyordum bu arada hiç Grammy almadığını. E, kendime daha yeni yeni e, beyaz kız e, dertleri yaratıp e, Grammy için he- Grammy veya işte diğer ödül törenleri için heyecanlanmaya başladım. Bu birazcık da e, Taylor Swift acaba bir şey duyurur mu ödül törenlerinde diye törenleri e, izleme isteğimden doğan bir dert. E, o yüzden bilmiyordum Miley Cyrus'ın hiç ödül kazanmamış olduğunu ama neyse ki şu an üç tane Grammy'si var. Çok hızlı topladı sağ olsun. Ama yani nasıl ya? Miley Cyrus and Her Dead Petz o kadar iyi bir albümdü ki. O kadar iyi bir albümdü ki You Had To Be There. Yani siz o albümü dinlemediniz mi? Ben, bir tek ben mi dinledim yani o albümü? Kendimi Beyoncé fanları gibi hissediyorum. Ya bu albüm nasıl aa, ödül kazanmaz falan deyip albüm dinleyen tek insan olmuşum gibi hissediyorum. O yüzden çok mutluyum Miley Cyrus bir adet daha Grammy kazandığı için. E, bütün Grammy'ler onun olsun. Ona geçmişte e, vermediğiniz bütün Grammy'leri. Sam Smith e, sanırım Bangerz senesinde e, en iyi albümü ya da yılın kaydını, yılın şarkısını, onlardan bir tanesini Miley Cyrus Sam Smith'e kaybediyor. Sam Smith'e. Ya bu kıza, ya bu kız sadece Hannah Montana olarak bile beş on tane Grammy kazanmalıydı. Bilmiyorum, belki de e, Grammy'nin kriterlerine falan uymuyordur. E, Best of Both Worlds olması. Ama e, çok üzüldüm. Nasıl yani abla, ilk Grammy'ni nasıl şimdi alabilirsin ya? Ya yirmi yıldır sektörde bu kadın ve e, o kadar Mad hani bu satışlara göre verilmiyor bu albüm. Dinlenmelere göre verilmiyor. Çünkü ben e, Beyoncé'nin bu kadar ödül almasını saçma bulduğumu, çünkü bu albümü bir country albüm olduğunu ve bunu e, Amerika Nashville dışında falan hiç kimsenin dinlemediğini TikTok'ta birine söyledikten sonra, bunun üzerinden bir yorumlarda tartıştıktan sonra bana demişti ki e, o dinlenmelere ya da satışlara bakmıyorlar. E, kültür, kültürel olarak impact'a bakıyorlar demişti ve e, ben de bu arada ben çok fazla İngilizce kelime falan katıyorum araya. E, öyle konuşuyorum. Böyle konuşan bir insanım. Normalde böyle konuşmuyorum. Normalde e, eğer sokakta benimle karşılaşırsanız daha ciddi ve daha sakin biriyim ama kendi kendime konuşurken e, araya böyle bir şeyler katıyorum kendimce. E, kamera açık olduğu için Kürtçe bir şeyler <laughs> katmıyorum. Bazen kendi kendime Kürtçe bile konuşabiliyorum. Bildiğim üç tane cümleyi böyle arda arda söyleyebiliyorum. E, Her neyse. Bana demişti ki yorumlardaki kişi, e, kültürel olarak e, cultural impact'e bakıyor. Onun söylediği şeyi birebir söylüyorum. Satışlara ya da e, dinlenmeye bakmıyor demişti. Eğer o impact'e bakıyorsa Bangerz ya, ah, çok çok bir şey geldi şu an aklıma. Charli Brat albümüyle kendini Miley Cyrus Bangerz zannetti. O era zannetti bu arada. Farkında mısınız? Ama Miley Cyrus bunu daha önce yapmıştı. Ben çılgınım, partiliyorum, deli bir kızım, anda yaşıyorum falan gibi bir vibe yaratmaya çalıştı orada. Ama Miley Cyrus bunu zaten yapmıştı. Bu şey gibi. E, ne o TikTok'ta bir kız var ya. Şarkıcı. Yine bir Disney kızı böyle tuhaf bir tarza falan girdi. Hatırladım kızın adını. Jojo Siwa. Jojo Siwa'ydı değil mi? O kendine böyle Disney kızı oldu. Sonra birden böyle tarz değiştirdi. Böyle tuhaf şarkılar yapmaya başladı falan. İşte ben bunu yapan ilk Disney kızıyım. İşte Disney'den bağlarımı kopardım falan. Miley Cyrus already did abla. Zaten Miley Cyrus bunu yapmıştı yani. Sen orada küpelerim kesin çok ses çıkarıyor. Şu an fark ettim. Çok özür dilerim. Küpelerim kesin çok ses çıkardı. Ama bunu baştan çekemem yani. E, kesinlikle e, Miley Cyrus did it first. E, Charli'nin de aynı tripte olduğunu düşünüyorum. E, ya Kesha da senden önce bunu yaptı. Sen özel biri değilsin. E, ama şundan dolayı mutluyum. Şu iğrenç bir akımımız var ya şimdi, Clean Girl. O kadar da hoşlanmadığım ve o kadar da sevmediğim bir akımdır ki bu arada. Clean Girl. Hiç hoşlanmıyorum. Yani gel on sekiz yaşındasın, tamam mı? on yedi yaşındasın. Ben clean girl'ım. İşte e, ben gece yatağa erken giriyorum. İşte e, cilt bakımımı yapıyorum. Morning shed. Yüzünü böyle bir tuhaf bir şeylerle sarıyor. Ağzını bantlıyor falan uyumadan önce. İşte biraz Teenage Dirtbag yıllarınızı yaşayın çocuklar. Çok özendiğiniz Hailey Bieber'in bir gençliğine bakın. Kadın bütün gençliğini yaşadı. Partiledi, e, dağıttı, mahvetti. Justin'in peşinden koştu. Yerlerde yuvarlandı. Çok bir şeyler yaşandı. Kadın otuzundan sonra, evlendikten sonra biraz sakinledi. Biraz böyle hayatını rayına oturttu. Sakinledi ve clean girl olmaya karar verdi. Şu smoky eye'larınızı yapın ya. Şu buğulu göz makyajlarını bir yapın ya. Yaşlı mısınız ya? Gerçekten yaşlı gibisiniz ya. Bir elli yaşında gibi dolaşıyorsunuz. Clean girl. Lütfen artık sadece Charli'yi e, bu Teenage Dirtbag yıllarımızı bize hatırlattığı için ve iki bin yirmi dört yılımızın Kesha'sı olduğu için ona çok teşekkür ediyorum. Onun dışında e, hiç eğlenmiyorum onundan. Hiç eğlenmiyorum. Hele mesela şu mevzu var ya işte Taylor Swift çok fazla varyasyon çıkarıyor. T T B'lerin va-, kaç tane varyasyon olduğuna bakın. Bir de ondan sonra gidin Charli'nin Brat albümünün kaç tane varyasyon olduğuna bakın. Kadın hard drug, ismini vermek istemediğim bir, e, e, zararlı uyuşturucu, zararlı madde olan uyuşturucu çeşidini bu kadın, e, bir plak haline getirdi. Ve bu havalı bir şey değil. Sen farklı bir kız olduğunu söylemek istiyorsun bize. Sen biraz farklı bir kızsın. Diğerleri gibi değilsin. E, onu mu söylemek istiyorsun bize bilmiyorum ama hard drug kullanmak bu, bu havalı bir şey değil. Yani bu eğlenceli bir şey de değil. Bu özenilecek bir şey de değil. Bence bu çok rahatsız edici bir şey. Ben bayağı rahatsız oldum bu arada. Yani herhalde o plağın içindeki o madde değildir ama yine de bence çok <laughs> rahatsız edici bir şey. Benim hiç hoşuma gitmedi. Sanırım, sanırım ilgimi çeken kategoriler bunlardı. Best Comedy albüm mü? Nasıl yani?
Şakasına müzik gibi mi? <laughs> Hiç böyle bir şey duymamıştım. Ee, ha bir saniye, nasıl unuturum bu kategoriyi? Best Music Video. Not Like Us. Bakın, her kategoride dedim ki ben bir Swiftie olabilirim ama yine de hani bu kategoride şu daha iyiydi. Hani şunun kazanması da okeydi falan filan. Objektif yorumlarımı yaptım. Her ne kadar benim için kazanan her zaman Taylor Swift olsa da. Ama Best Music Video nasıl Fortnight olabilir? Fortnight olamaz, çok özür diliyorum. Best Music Video Not Like Us. Okey, çok iyi bir dissti. Hepimiz dinledik. Hepimiz Probably a Banger dedik. O TikTok'ları çektik. Ama ya kesinlikle en iyi müzik video muydu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bence en iyi müzik video değildi. Yani o müzik videosundan sadece eşi ve çocuklarıyla evin içinde dans ettiği partı biliyorum. Ve bunun o müzik videosuna ait olduğunu da ondan sonra öğrendim. Grammy kazandıktan sonra öğrendim. Ama lütfen gidin bakın. Çünkü Fortnight çok iyi bir müzik videosuydu. Yani çok iyi produ- yani burada eğer <clears throat> video director'a ve video producer'a ödül de veriliyor ekstra. Ee, sadece artiste değil, ayrıca e, producer'ına ve onun yönetmenine de e, ödül veriyorlar. Ve bence kesinlikle bu Taylor Swift'in hakkıydı. Kesinlikle Fortnight'ın hakkıydı diye düşünüyorum. Ufak bir su molası vereceğim şimdi. Sanırım yorumlamak istediğim ödüller buraya kadardı ve bu kadardı. Yani burada e, klasik solo vokal albümleri, enstrümantal albümler ve e, opera albümleri, caz albümleri gibi kategoriler de var ama dinlemedim. E, bu videomu kesinlikle arzını da, talebini de e, bunları dinleyen insanların yaptığını düşünmüyorum. Yani herhalde e, Best Opera Recording'i yorumlamamı kimse istemez. Bu konuda e, uzman da olmadığım herhalde <laughs> e, çok açık bir şekilde görülüyordur. Bu şekilde bu kadar emeksiz ve ah, yatarak video çekmenin keyfi o kadar başkaymış ki inanamam yani. E, outfitleri yorumlamayacağım. Outfitleri sadece şu şekilde yorumlayacağım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Outfitleri sadece şu şekilde yorumlayacağım. Arkadaşlar, siz Taylor Swift'ten ne istiyorsunuz? Çıtır gibiydi, taş gibiydi, müthiş gözüküyordu. Yani en iyi outfit miydi? Değildi. Ama çok mu iyi gözüküyordu? Çok iyi gözüküyordu. Yani siz bu kadın, bu kadının elbisesini nasıl laf edebildiniz? Hadi elbisesini beğenmediniz, çok kötü taşımış diyemezsiniz ya. O bacaklardan utanın. O bacaklardan utanın yani. O kadar güzel gözüküyordu ki bir ara. Çok duru, çok sade ve çok şık gözüküyordu yani. Ee, zaten bence ödül törenlerini falan da çok umursadığını düşünmüyorum. Ya bir de zaten Taylor Swift ay, sektörde çok iyi giymesiyle bilinen de bir insan değil yani bu arada. Bence bazı ödül törenlerine çok kötü gidiyor. Çok kötü outfitleri olduğunu düşünüyorum bu arada. Sorgulanabilir e, ödül töreni kıyafetleri var. Ama kesinlikle Kesinlikle bu değildi yani. Hani bu, bu, bu üstündeki bu kıyafet kesinlikle sorgulanabilir bir kıyafet olduğunu düşünmüyorum. Bence çok daha kötü <laughs> kıyafetler oldu daha önceden ve bu sene giydiği Vivienne Westwood çok iyiydi. Ayrıca o kıyafet Selena Gomez için tasarlanmış sanırım. Böyle belki arkadaşına bir gönderme falan. Çünkü biliyorsunuz Taylor Swift Selena Gomez'den bahsetmek için her şeyi yapar. Ee, bilmiyorum ama bence kesinlikle bu outfit bu kadar nefret hak etmiyor. Hele bazı Türk Twitter hesaplarından şey falan duydum. Ee, Taylor Swift çok çirkin giyiniyor. O kadar güzel bacaklarım var. Bu kıyafet ne? Yok e, Osmaniye, Osmaniye mi orası? Osmaniye değildir bu arada. Neyse, Nişantaşı'nda falan bir butikten alınmış kına elbisesi gibi gözüküyor bilmem ne. Utanın lan. Utanın. Vivienne Westwood o elbise. Çarpılırsınız bu arada. Yani bilmiyorum. Bence çok rahatsız ediciydi. Gecenin en güzel görünen ismi bence Sabrina'ydı. Ben çok beğendim kıyafetlerini. Diğerlerine çok bakmadım <laughs> zaten. Fark ettiyseniz çok ilgilenmiyorum insanlarla. Ayrıca Olivia Rodrigo artık siyah düz elbise giymeyi bırakabilirse çok sevinirim. Yorumlarım bu kadardı. Başka bir şey yorumlamayacağım. Bu videonun özeti Beyoncé'den hiç hoşlanmamam, Billie Eilish'in hakkının yenmiş olması, Taylor Swift'in de hakkının çok azıcık yenmiş olması. Yani en iyi müzik video klibini alabilirdi bence. E, Kendrick Lamar'ı tebrik edişim, çok iyi bir diss olduğunu düşünmem. E, Sabrina'yı çok sevmem. Gracie'yi de bayağı seviyorum. E, bu videodan bu çıkarımları yapabilirsiniz. Ve bu da benimle ilgili az çok fikriniz, fikir edinebilirsiniz bununla. Yani az çok böyle biriyim <laughs> zaten. Az çok bunları düşünen bir insanım. Ee, teşekkür ederim e, dinlediğiniz için. Bu kadardı. Ah, yatakta uzanarak video çekmenin keyfi de, yani onun keyfi de bir başkaymış diyebilirim. Çok çok rahattı. Bu videoyu koy- koyacak mıyım? İnşallah bakacağız. Ee, teşekkür ederim <laughs> dinlediğiniz için. Çok kıymetli fikirlerimi paylaştım sizlerle. Bunlar benim fikirlerim. Bakın bunlar benim fikirlerim. Sevdiğiniz bir ünlüyü sevmiyor olabilirim. Taylor Swift'i sevmiyor olabilirsiniz. Kanye West'e bayılıyor olabilirsiniz ki bir tacizci ve bir stalker olduğunu düşünüyorum ve bence onu destekliyorsanız sizin de ondan bir farkınız yok. Ama Kanye West'i çok seviyor olabilirsiniz. Kanye West Taylor Swift'i ünlü yap. Böyle şeyler söyleyebilirsiniz. Ya umurumda değil. Umurumda değil. İsteyen seni ünlü yapsın. Umurumda değil. İlgilenmiyorum. Beyoncé'ye bayılıyor olabilirsiniz. Tebrik ederim sizi. Gidin streamleyin o zaman. Çünkü streamleri biraz kötü. Ee, bu kadar. <laughs> Fikirlerim bu kadar. Sevdiğiniz şarkıları ve sevdiğiniz kişileri sevmiyorum diye insanları sevmemek zorunda değilsiniz. Siz de Taylor Swift dinlemeyin. Umurumda değil. Umurumda değil. Milyoner insanların, milyarder insanların kavgasını aşktan ağzımız kokarken lütfen yapmayalım. Herkes kendi fikirlerini belirtsin ve hayatına devam etsin. Fikirlerim bu yönde. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.